Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. pes iki bin on üçte Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Rakibimiz Bayern Münih, Ribery, Robben, Toni Kroos. Ortalama bir kadro. O zamanları şöyle bir görelim dedim. Yarı final ikinci ayak maçını yapmıştım. iki dakika sonrasında bu videoyu çekiyorum. Finalde şöyle Bayern Münih'le oynayalım. Barcelona'yı kolay yenmiştik. Bunlardan biraz daha ümitliyim abi. Şu Modric'i oynatalım ya. Khedira pek iyi değil. Gareth Bale çok iyiydi. Di Maria'yı da oynatırız ama Di Maria yedek olsun. Şöyle bir kadro yaptım arkadaşlar. Aynen kalsın böyle. Gayet iyi bir kadromuz var. pes iki bin on üç on iki on üç sezonu ama ben birkaç tane transferi kendim yapmıştım. Modric, Bale oyunun ilk sürümünde yok. Sıfır oyunda. Sonradan transfer olmuşlardı. Şöyle kırmızı formayla oynasınlar. Şampiyonlar Ligi finalinde izlediğim gibi Wembley stadında iki bin on üç Şampiyonlar Ligi finali.
Anticipation, passion, excitement and expectation.
Arkadaş Şampiyonlar Ligi müziği tarzı bir şeyler çalıyor sanırım.
It's all here in what is the final chapter of the UEFA Champions League.
Buraları geçeyim ben. Yani arkadaş Şampiyonlar Ligi müziği çalıyor.
On commentary duty, Jon Champion and Jim Beglin.
Maalesef telif yemeyelim arkadaşlar. Boş yere zaten pek izleneceğimizi sanmıyorum ama.
The atmosphere here is truly terrific.
Bismillahirrahmanirrahim. Maç başladı arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Videoların devamı gelir. Eğer destek olursanız ve moral olur bana da açıkçası.
Schweinsteiger.
Güzel olur. Şimdi Timoşuk. Bu Timoşuk kimdi ya? Bu adamı hatırlıyorum pes on üçten de çok da oynayan bir oyuncu değildi.
Rafinha.
Kariyerin çok da iyi olduğunu sanmıyorum.
It's on for him.
Robben efsane bir oyuncu. Oo. Pizarro kaçtı. Casillas'ı çıkarmadım ama çıkarsak daha mıydı bilmiyorum.
It's through.
Aa, yemedik.
Pizarro. Across.
Robben. Oy.
And they escape imminent danger.
Çok güzel başladı maç. Luka Modric.
Got it.
Benzema. Ronaldo koşar oradan.
Counter.
Cristiano Ronaldo'ya nefis bir pas. Cristiano Ronaldo aç biraz ayağından dedik. Ronaldo'ya. İçeride Mesut bomboş.
He's looking to play the chance.
Ronaldo verdi. Mesut. Aa, atamadı lan.
Stop the danger.
Ulan Mesut. Bale.
Modric.
Modric. Çekti topu.
He can take the shot on here.
Verdi Ronaldo'ya. Ronaldo gelişine gömçürür oradan.
Cristiano Ronaldo.
Hadi be. Hızlı bir başlangıç oldu.
Yeah, he just gave the defence too much time to regroup.
Güzel başladık.
In the end, he was forced into rushing.
Paslaşarak kullandık hemen. Mesut verdi Luka Modric. Modric arkadaşların dağılımına baktı. Arbeloa'ya verdi. Arbeloa da Gareth Bale'a verdi.
Cut out in a promising position.
Diğer maçta şov yapmıştı Bale. Uf, çok kötü kaptırdık.
Toni Kroos.
Toni Kroos. Vay be, adam şimdi Real Madrid'de oynuyor.
Sergio Ramos.
Ronaldo. Şöyle bir kaleye baktım ama vurmadım ya.
Cristiano Ronaldo.
Marcelo. Ver bakayım bir daha. Timoşuk. Ronaldo'nun önünde kaldı Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Marcelo orta kafa gol gelir mi?
Cross. Fisted away by the keeper.
Bir daha gelir mi?
Cleared away from danger.
Korner. Ortayla kullanalım. Şöyle orta açtım. Benzema'nın kelleye gelir mi?
Ball in.
Gelmedi. Modric indirir mi? Modric indirdi. Xabi Alonso şuradan plase denedim.
Xabi Alonso. And that was on target.
Neuer'de kaldı top. Neuer uzun bir top attı. Orada Pizarro var. Modric var. Pizarro indirdi yine.
Toni Kroos.
Toni Kroos. Şampiyonlar Ligi finalinde nefis bir pas geldi.
Looking for his teammate.
Pizarro kaleci Casillas'la karşı karşıya.
It's come through to him.
Çok iyi bir zamanlamayla çıkardım Casillas'ı ve golü yemedik. Casillas çok iyi tuttu. Bravo Casillas. Zamanlamamız on numaraydı. Real Albiol güzel bir pas.
Goes with Modric.
Luka Modric. Arbeloa, Bale, Modric.
This is lovely passing to watch.
Ortada Mesut.
Plays this forward.
Mesut'un pası Benzema. Ronaldo kaleye baktı.
Cristiano Ronaldo on the ball.
Ronaldo vuracağım. Ronaldo! Oy, Neuer çok iyi kurtarıyor ya.
The keeper always a favourite there.
Biraz daha köşeye gidebilirdi galiba ama güzel geldik.
A bit of distance, but he came so near to finding the net.
Üçüncü köşe vuruşumuzu kullandık. Şimdi Modric.
I think that's unfortunate.
Aa, nasıl kaptırdık lan?
Orada seken top.
The volley and the block.
Benzema, Bale. Lan ne oluyor?
Stout defending.
Bir karambol orada.
Two of the more experienced players thing now, show some composure because they can't keep wasting possession.
Defans uzaklaştırdı. Taç atışını hemen kullandık. Ronaldo. Ronaldo ne yapıyor Ronaldo? Çekti top Ronaldo. Şut çekecek. Vurdu Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Dağlara taşlara attı. Arkadaki kameramanları vurdu.
He couldn't find the net.
Look, it's not all about shooting from range.
Görevlilerin kafası kandı Cristiano Ronaldo'nun şutunda.
They found it quite difficult to do that.
Dakikalar artık kırka geliyor. İlk yarının son dakikalarındayız.
They've got to get some composure.
Xabi Alonso alamadı. Toni Kroos orta sahada çok fazla topla buluştu. Robben. O Ramos.
No, that won't be finding its target.
Mesut. İyi sıyrıldı.
Wants to get this forward.
Benzema. Cristiano Ronaldo. Aldı topu Benzema şimdi tekrardan. Benzema. Bale. Bale kime verecek? Özil'e verdi. Mesut Özil kendini kurtaramıyor ki topu alsın. Luka Modric yap artık bir şey. Heh.
Arbeloa.
Arbeloa. Bale.
Bale.
İlk yarının son saniyesi. Son atak. Bale.
A fine display of slick passing.
Modric. Mesut sıyrıldı. Mesut kaleye baktı. Ronaldo'ya vereceğim. Ronaldo ile vuracağım şöyle bir.
He shoots now, and that is quite wonderful.
Of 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 gole bak.
That could turn out to be a big, big goal.
Şahane bir bazuka. Cristiano Ronaldo şov yaptı. İlk yarının son dakikasında
And that goal just shows you the quality of this team.
doksana giden bir füze. Büyük bir sevinç var.
Yeah, this is a lovely They're playing with flair and enterprise.
Wembley stadında Real Madrid'den.
It's real consolation for attack.
Abi genç Ronaldo bambaşkaydı ya. Ulan ne goller atardı adam be. İşte bir tanesini daha atmış olduk böylelikle. Mesut'un pası Ronaldo. Neuer'i böyle mağlup etti. Şu kameradan izleyelim. Ulan Şampiyonlar Ligi eskiden daha güzeldi be. Bak şöyle. Böyle bakınca tam köşeye vurmamış gibi görünüyor ama çok güzel bir goldü. Gayet iyi bir şekilde ilk yarıyı tamamlamış bulunuyoruz. Santra dahi yapılmadı.
Half-time was
No better time to score than that.
Yapıldı da devamı gelmedi. bir sıfır.
Now, this change really pressure
İlk yarı önde bitirdik. dokuz şut çekmişiz. altısı isabetli. Onların sadece bir şutu var.
goal separates them then.
Şimdi hemen şöyle santradan tabii kaleye vurarak başlanır arkadaşlar.
one nil.
Şöyle bir deneyelim.
Bayern Munich against Real Madrid.
Yok ya, bu gitmiyor. Mesut'un gücü yok herhalde. Xabi Alonso indir bu sefer.
Very good attack, but when the opposition push that far up defensively, they're asking for trouble, and they should have made more of that.
Ulan hep Pizarro'da kalıyor bu toplar. Toni Kroos kayarak müdahalemiz nefisti orada. Modric, Benzema, Mesut.
He's got in.
Yukarıda Marcelo.
And Marcelo.
Marcelo tekrar Mesut. Benzema. Benzema çekti. Benzema vurdu.
Whacks it.
Ulan bu nasıl şut ya?
It just veered off to the right.
Çok yamuk vurdu ya. Çok çok zayıf vurdu.
Right tell him that.
elli ikinci dakikada Benzema. Neuer. Upuzun bir top attı. Kroos. Ulan bu Kroos da Pizarro her topu aldı ya.
Schweinsteiger.
Oy Gareth Bale. Çok iyisin.
Benzema.
Benzema.
Great chance for the counter.
Solda Ronaldo. Sola bir ara pası şimdi Marcelo, karşısında Rafinha var. Şimdi Arjen Robben.
Here's Robben.
Oy Ramos geçit vermiyor.
And Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo çekti. Ronaldo bir daha çekti. Ribery pazara gönderdi. Ronaldo uzaktan bir şut.
And he could bring a chance here.
Oy Neuer.
That was certain.
İki tane güzel hareket izledik. Bakın hatta üç tane şuradaki Ronaldo topu çekişimiz de efsaneydi.
Very well from that distance.
Son anda kurtardı. Köşeye şöyle bir şut. Neuer çok başarılı. Köşe vuruşunu kullandı.
He sends it in.
Kim var orada?
And the goalkeeper well placed to take the cross.
Neuer var. Neuer çok rahat aldı topu. Ribery'e doğru attı eliyle.
Ribery.
Ribery kontrol kötü ama pasını Lama verdi.
This is very On the eye.
Boateng. Ribery koştu.
Ribery.
Arbeloa karşısında kapatmaya çalıştı orayı. Arbeloa çok iyi savunma yaptı abi.
He's got in.
Bizim savunma geçit vermiyor pek ya.
Arbeloa.
Güzel bayağı.
Here's Modric.
Demek ki biraz daha zor derecede oynamamız lazım. Şöyle havadan gelişine vurur musun Ronaldo?
Cristiano Ronaldo.
Of. Çok sert vurdu ama kötü vurdu ya.
A more than decent attempt.
Dışarıya attı.
A little more control and it could have come off.
Robben oyundan çıktı. Thomas Müller oyunda. Thomas Müller de Bayern Münih'in tabii ki çakıl taşı gibi yani arkadaşlar, yıllardır adam Bayern Münih'te yani Müller bildim bileli Bayern Münih'te, başka takımda oynadım onu da bilmiyorum.
Ribery.
Arbeloa oy hocam ya.
Ribery.
Ribery oy oy aman dikkat. Aman dikkat. Lan ne oluyor?
Picked it off.
Raul Albiol, Modric, ortada Xabi Alonso.
Here's Modric. Here's Xabi Alonso.
Xabi Alonso şöyle bir kaleye baktı.
Cristiano Ronaldo.
O da tabii ki de Real Madrid'den sonra Bayern Münih'te oynamıştı.
Goal scorer now for the last three games. The wing.
Gayet gayet iyi bir oyuncu. Ronaldo oradan vurur Ronaldo.
Cristiano Ronaldo.
Oy, Neuer.
It's a real confidence levels and energy are still strong.
Taç bizim. Skor hala bir sıfır. Bir tane daha gol bulabilir miyiz acaba?
They have to maintain possession. They can't afford to lose it here.
Mesut şöyle bir şey denesek.
That should have been two nil.
Hadi be.
Yeah, he could have made the game safer and converted that.
Biraz daha havadan ya da sert gitse mi olurdu?
Such a big...
Nasıl olurdu?
As Ribery.
Ribery. Yine kaydık. Abi ben bu işi becerebiliyorum ya galiba.
Bale.
Gareth Bale.
Benzema.
Mo Bale. Benzema.
And a skillfully directed header.
Röveşata. Abi ben röveşata çekmek istemiştim. Nasıl bir kafa vuruşu ya? Kedi gibi vurdu topa.
No luck there.
Bu hizalarda atınca röveşata vurulmuyor mu ya bu oyunda? Ben yanlış mı hatırladım? Aa, Xherdan Shaqiri var onlarda. Vay be, Shaqiri de bir aralar gösterişli bir oyuncuydu ama çabuk bitti ha.
Indeed, a narrow one, a fragile one. Certainly vulnerable still. They are almost there.
Benzema. Modric.
Now through for Benzema.
Benzema'ya doğru nefis bir pas.
A chance.
Benzema, Benzema, Benzema şartları zorladık biraz.
Benzema. He got a piece of that one.
Aa, ben gelişine bir tane şut çekmek istedim.
It's on Chance for a counter then.
Oy, pas geçerse gol yeriz.
Ribery.
Kolay. Aa.
It's over the top.
Offside. Haha.
A flag offside.
Sanırım Şampiyonlar Ligi'nde bu şekilde kazanmış olduk.
A ball in.
Uzun bir top artık. Orada Neuer var. Ronaldo'nun füzesiyle
There is the referee's whistle for full time.
Bayern Münih'i de yeniyoruz. Finalde bir sıfırlık skorla gayet güzel bir oyun oynadık.
An incredible final chapter quest as they prove their European pedigree.
Kolaydı. Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor Real Madrid sene iki bin on üç pes on üçte.
They are the winners.
Eller kollar bak adamların içinden geçiyor. Tabi o zamanlara göre güzel bir oyundu.
This is football's greatest theatre.
Hala efsane bir oyun. Hala oynayıp keyif alabilirsiniz.
And this year's UEFA Champions League, with all the glory, despair, pain and latterly drama.
Ekstremlerle, yamalarla falan güncel kadrolar yaparsınız. Ne bileyim, kar yaması yaparsınız. Bir sürü yama vardı. Bir sürü mod vardı.
Look, this moment, I was to play at this level.
Hala oynanabilecek bir oyun bence. pes yirmi birden veya Futbol iki bin yirmi üçten falan sıkıldıysanız, ki sıkılmanız çok normal.
It's simply the greatest show on the planet. Oh, it's been such a tough contest.
Baksanız abi Ronaldo'ya falan.
It's always very difficult in the UEFA Champions League, but finally the crown's theirs.
Bu oyun gayet güzel. Siz daha çok çalımlı, daha çok böyle uzaktan gollü falan da tabii ki oynayabilirsiniz.
My sincere thanks go to Jim alongside me.
Özellikle gamepad varsa yağ gibi akar gidersiniz arkadaşlar. Sistem gereksinimi istemiyor, bir şey istemiyor.
And as their way home, so must we.
Gayet mükemmel bir oyun. Şöyle Şampiyonlar Ligi'nde Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdık. Güzel video olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Real Madrid'e kupayı kazandırmış olduk. Ronaldo'ya, Casillas'a, Bale artık. Kimi seviyorsanız. Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. İstediğiniz bir şey varsa onları da yazabilirsiniz. Videoyu beğenip paylaşıp kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.